Merhaba New York City sakinleri. Ben şehrinizin koruyucusu Spiderman. Umarım güzel bir gün geçirirsiniz. RuLingGame'de her zaman arkadaşlar bugün ee, Minecraft oynuyoruz arkadaşlar ve yine çok süper size bir şey göstereceğim. E, biliyorsunuz bir önceki bölümde e, hiç modsuz normal vanilla Minecraft'ta e, şans bloklarını göstermiştim ve bu bölümde de normal yine Minecraft'ta hiçbir mod olmadan e, nasıl Spiderman olabileceğinizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, yalnız duy yanlış duymadınız, birazdan Spiderman olacağız. Evet, yes, ben de Spiderman'i çok severim. Ee, yine ben map'in indirme linkini açıklamaya koyarım arkadaşlar. Yine böyle bir e, New York City map'i var, bayağı güzel yapmışlar ve burada da doğuyorsunuz, chest var. Hemen chest'e bakalım, gördüğünüz gibi Spiderman'in kıyafetleri var, kostüm var ve burada da bunlar var. Şimdi öncelikle e, bu gördüğünüz gibi e, Polonium e, veri çok tehlikeli yazıyor. Şimdi bundan nasıl elde edebileceğinizi ben hemen göstereyim. Bir tane gördüğünüz gibi Spiderman'i böyle yapıyorsunuz. Örümceği yapıyorsunuz. Ondan sonra da bunları alıyorsunuz. Üstüne bir tane golden apple atıyorsunuz. Bir tane diamond atıyorsunuz. Bir tane bundan atıyorsunuz ve gördüğünüz gibi artık bu normal bir örümcek değil. Artık bu çok tehlikeli bir örümcek. Ve bu örümceği arkadaşlar, şunları da koyalım chest'e. Direkt bunu alıp bunu da üstüne atabilirsiniz tabi. Bu örümceği arkadaşlar böyle öldürüyoruz. Evet, öldürdükten sonra ve Spiderman olduk. Evet, şimdi e, bunları hemen giyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sol altta da e, şu ilk dokuz şeyini temizleyin dediler. Hemen biz de onları temizledik. Ve gördüğünüz gibi Spiderman'in eşyaları geldi. Şu an artık biz bir örümcek adamız. Gerçekten de çok güzel. Tabi bunun bir texture pack'i de var. Ee, onun da yani yine map'in indirme linki içerisinde var. Artık Spiderman oldum. Artık e, kötüler benden korksun. Her zaman iyiler kazanacak. Evet, çok güzel. Şimdi neler var? Hemen onları göstereyim. Punch var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Punch e, yumruk gibi bir şey. Şöyle bir tane zombi şey yapalım. Gördüğünüz gibi böyle vurabiliyorsunuz. Böyle kendinizi savunabiliyorsunuz. E, böyle böyle vura vura bunları kısa bir şekilde öldürebilirsiniz. Peki bu ne? Bu da gördüğünüz gibi climb wall yazıyor. Duvarlara bununla tırmanabiliyorsunuz. Bir de e, double zıplama var. Bayağı bir yükseğe zıplayabiliyorsunuz. Shift artı space'e bastığınızda gördüğünüz gibi double zıplama yapıyor arkadaşlar. Şöyle tekrar yapalım. Sonra e, bununla da e, bu eşyaları atma tuşuna Q'ya basarak duvarlara tırmanabilirsiniz. Woohoo! Spiderman, Spiderman. Evet, <laughs> so, oh, Spiderman. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten de çok güzel. Hiçbir mod yok arkadaşlar. Normal Minecraft'ın kendisi, hiçbir mod kullanmıyorum şu an. Vanilla Minecraft'tayım. E, mod kurmaya gerek yok. Direkt normal Minecraft'ta bir sekiz birde açıp e, bunu siz de oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi e, duvarlara tırmanıyorum yani Spiderman gibi. E, sonra da böyle tabi atlıyoruz.
Evet. Swing pull yazıyor. Bu ne oluyor arkadaşlar? Biliyorsunuz Spiderman böyle ağ atıyor falan, uçuyor. Hemen onu da ben sizlere şimdi e, göstereceğim. E, ama onu birazcık e, garip yani, onu göstereyim hemen. Chest. Gördüğünüz gibi burada sticky blok var arkadaşlar. Mesela siz nereye uçmak istiyorsunuz? E, nereye uçalım biz? Buraları zaten var. Şuraya koyalım arkadaşlar. Sticky bloktan koyuyorsunuz. Ardından da e, bu şeyi buraya atıyorsunuz. Bir kere daha sağ tıklıyorsunuz. Bir kere daha sağ tıklıyorsunuz ve gördüğünüz gibi uçuyorsunuz. Woohoo! Shift'e basarak da oradan inebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım şimdi combo yapmaya çalışacağım. Ben pek beceremiyorum ama siz yine becerebilirsiniz. Şuraları yine bundan koyalım. Bilmiyorum, belki koymaya da gerek yoktur. Ee, ama ben var diye biliyorum. Neyse hemen koyalım. Spiderman geliyor. Spiderman geliyor. Spiderman geliyor. Wow, <laughs> evet, çok yapamadım ama işte yani böyle bununla da uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi Game Mode birde olduğum için hep havada duruyorum. Bir dakika, Game Mode sıfıra geçeceğim. Ee, bir de onu da göstermeye çalışayım yani. Game Mode sıfır. Ee, nasıl gösterebilirim? Şuradan şuraya atlayalım. Bir kere daha. Evet. Evet, uçuyoruz. Hadi bir kere daha. Evet, gördüğünüz gibi yapıyordum ama üç kere sağ tık yaptığım için düştüm. Ee, bununla da arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sticky bloktan koyuyorsunuz istediğiniz yere. Sonra buna basıyorsunuz, böyle e, uçuyorsunuz. Allah. Tabi duvara da böyle çakılabilirsiniz. Ee, şimdi bu da e, gördüğünüz gibi e, şey fırlatıyor. E, ağ fırlatıyor. Hemen bir e, şöyle zombileri biz bir koyalım. Göstereyim yani, canlı canlı göstereyim. E, şöyle bunlara şut atabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten de bayağı bir güzel yay atıyorsunuz ve öldürebiliyorsunuz. Daha başka ne yapabiliyorsunuz buna? Bunu böyle yere koyduğunuz zaman gördüğünüz gibi böyle bir bu örümcek ağı oluşturuyor ve e, onu geçemiyor zombiler. Tabi e, kırabiliyorlar, belli bir zaman sonra da kırılıyor. O yüzden şöyle bayağı bir yaparsak gördüğünüz gibi geçemeyecekler. Biz de böyle onlara vurabiliyoruz. Bu örümcek ağıyla da kendimize bunları çekebiliyoruz arkadaşlar. E, bir de shot web var. Bunu böyle koyduğunuzda hem canları gidiyor hem de oldukları yerde e, kalıyorlar. Hemen şunları biz bir öldürelim. Ne oluyor lan? Hayırdır lan siz, ben Spiderman. Oh yeah. Spiderman'ım la ben. Gelin gelin. Gelin. Kötülerin düşmanı, iyilerin dostu Spiderman. O neydi lan öyle? O Selena mıydı neydi onda diyordu. Ee, gerçekten de çok güzel bir şey arkadaşlar. Yani hiçbir mod kullanmadan bu kadar şey yapabilmek e, mükemmel. Benim çok yani çok sevdim yani bunu. Bir de tabi bu e, özel atak var arkadaşlar. Bu özel atağı yapmak için bayağı bir e, adam şey öldürmek gerekiyor, yani yaratık öldürmek gerekiyor. Fakat ben birazcık şöyle e, şehirde dolaşmak istiyorum. Yani New York City'de bir dolaşalım. Gerçekten de yani çok süper.
Gördüğünüz gibi map'te bayağı bir güzel. Burada oynayabilirsiniz arkadaşlarınızla. Ne bileyim, arkadaşınız ikiniz Spiderman olup bir örümcek adam savaşı falan da e, yapabilirsiniz. Bu arada beni desteklemek için videoyu beğenip e, paylaşmaya unutmayın arkadaşlar. Şimdi bu özel hata yapmak için gördüğünüz gibi e, öldürmeniz gerekiyor diyor. O yüzden biz de e, şimdi bayağı bir şuraya zombileri spam edip öldüreceğim. E, bayağı bir zombi spam edeyim, öldüreyim. Çünkü kolay kolay da e, yapamıyoruz yani bu özel hata. Özel atak falan da bayağı bir güzel olmuş. Bayağı bir spam edeceğim. Evet, sanırım bunlar yeter arkadaşlar. Bunlar da beni belki birazcık zorlayabilir mi? Tabii ki de zorlayamaz. Çünkü ben Spiderman'im. Gelin buraya. Allah Allah al, sıkış ana, sıkıştım la, sıkıştım la. Lan ne oluyor lan siz? Aa, böyle kalırsın. Böyle kalırsın. Geber. Geber. Sana ne oluyor lan? Sana ne oluyor? Ee, başka ne yapalım? Şu şuttan atalım birazcık da. Şunları şöyle şuraya sıkıştırırsam. Tamam. Şut ve atalım. Şöyle kalsınlar burada. Za sıkıştılar. Evet, bayağı bir öldüreceğim bunlardan. Sonra da e, dediğim gibi geçeriz. Lan şunları şuraya bir hapsedeyim ben abi. Aynen. Kalın lan orada siz, böyle işte hareket edemezsin. Süper. Evet, şehrin koruyucusu Spiderman yine iyilere yardım ediyor. Düşmanları öldürüyor. Banka soygunluğu Spiderman engelledi. Evet, gerçekten de mükemmel. Çok süper. Şöyle birazcık daha ağ fırlatalım. Şöyle gebersinler. Tamamdır. Yalnız bir de şunu anlamadım. Şu Spiderman'ın kostümünü default texture pack'te bile gözüküyor yani. Onu nasıl yapmışlar hiç anlamadım. Geber lan sen de. Bakalım şimdi özel hata bir denemek istiyorum. Kendi ağıma sıkıştım ben de. Ee, özel hata ben şimdi denemek istiyorum arkadaşlar. Belki olabilir. Evet, daha hala öldürmeye ihtiyacımız varmış. Neyse, öldürmeye devam edelim o zaman biz. Hayır hayır hayır. Teker teker gelin lan. Teker teker gelin. Goblin nerede? Hani goblin gelsin. Yeşil cin gelsin. Hadi nerede onlar? Onlar nerede? Bana onlar lazım. Biliyorsunuz onlar da Sp- Spider-Man'in düşmanları. Evet, hadi bakalım özel atak gelecek mi? Ben de merak ediyorum. Bayağı bir öldürdük ama hala e, gelmedi. Tamamdır ya, çok süper abi, çok eğlenceli yani. Bunu bir de arkadaşlarınızla oynarsanız e, çok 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 süper oluyor yani. E, bunun hatta soruları falan da galiba vardı böyle. E, bayağı bir güzel yani, arkadaşlarınızla oynarsınız, biri kötü olur, biri iyi olur. Bayağı mükemmel yani. Bu arada o şans blokları bayağı bir sevmişsiniz, sağ olun yani. Buna da şöyle bir bayağı bir like patlaması gelirse beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Da şimdi hiç zombi kalmadı. Herhalde artık özel atak gelmiş, aynen. Gelince de galiba böyle enchantlı şey çıkıyor. Şimdi şu zombileri şey yapalım. Lan özel atağı göstereceğim. Özel atağı böyle atıyorsunuz ve gördüğünüz gibi buraya çekiyor herkesi. Tabi ben şimdi kendimi çektim ve süper bir patlama oluyor. Herkes ölüyor arkadaşlar. Gerçekten de çok süper. Özel atağın geldiğinde nasıl anlıyorsunuz? Orada tek beş tane var ya şu an. Bir tane kalıyor ve enchantlı oluyor. O zaman bilin ki özel atak gelmiştir.
Biraz da hastayım, kusura bakmayın. Ee, öyle yani arkadaşlar, map'in indirme linki açıklama kısmında var. Böyle double jump falan yapabiliyorsunuz shift artı space'e basarak. Ee, Q'ya basarak da duvarlara tırmanabiliyorsunuz ama şöyle tırmanacağım ben. Aynen, süper. Bayağı bir yükseklere doğru gidelim. Ee, ya harbiden çok süper ya, ben çok beğendim nedense. Ben bayağı da bir Örümcek Adam'ın hayranıyım yani, tüm filmlerini bayağı bir e, izledim. Ve bunu da bulmam benim çok hoşuma gitti yani, arada sırada böyle canım sıkıldığında falan böyle e, takılırız. Ya çok süper ya, harbiden çok süper. Canınız falan da yani kolay bir şekilde e, doluyor. E, kolay kolay da yani ölmüyorsunuz. Bayağı bir e, iyi. Bakalım şimdi o goblin nerede? Goblin'e gideyim. E, bir olay varmış. E, gidip şimdi Goblin'de durduracağız. Şuraya bir, bir şey atalım. Evet, yetişemiyor. Ha. Dur, şuraya çıkacağım. Arabanın üstüne çıkayım. Evet. Woohoo. Evet, gerçekten de yani çok süper. Ee, siz artık bunu oynarsınız, böyle yaparsınız. Ee, map'in indirme linki açıklama kısmında var arkadaşlar. Dediğim gibi lütfen like atmayı unutmayın. Ee, çünkü gerçekten de bayağı bir e, güzel bir şey gösterdiğimi ben düşünüyorum. Ee, hiçbir mod kullanmadan yani normal Minecraft'ta bir sekiz bir sekiz bire giriyorsunuz ve hiçbir mod kullanmadan e, oluyorsunuz yani. O Spiderman'i falan nasıl yapacağınızı da ben gösterdim. E, zaten şu e, chest'te de yani her şey var. E, neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Eee Görüşmek üzere, hoşça kalın.